Bundan böyle artık kararım kesin. Vakitsiz ötenle selamı kestim. Kafam almaz daha ne derse desin. Neslime çatanla selamı kestim. Yar başında itip can sırdaşını, yarı yolda koyup gönüldaşını, hele var ya hele öz gardaşını, bir pula satanla selâmı kestim. Yetimin, yoksulun hakkını yeyip, devlet kasasını harman eyleyip, milletin malını deniz belleyip, lop edip yutanla selâmı kestim. Milli kültürümü silip süpüren, müziğimi tango, sazı caz eden, yaptığı yanlışta ısrar eyleyen, nefsine yatanla selâmı kestim. Ülkemin altını eşip oyanla, o gölge adamla, meşhum bayanla, vatandaş Rıza'yı hiçe sayanla, desteksiz atanla selâmı kestim. Zehir edip ekmeğimi aşımı, taşlara vurduran garip başımı, görmezden gelerek gözde yaşımı, beyhude tutanla selâmı kestim. Kişi de yok ise ar, edep, haya, çıksa da ne sanki isterse aya, kral bile olsa, kral bile olsa arşa semaya, dil bilmez kutanla selâmı kestim. Türkoğlu, Türkoğlu sus artık, birazcık mola, kesip atma hemen, gör ki ne ola. Yeter artık, yeter artık Anzerli bala, biberi katanla selâmı kestim.